Allah ne?
Kaplan kafatası getirtmiştiniz.
Ha, kaplan kafatası.
79 milyon yıllık Çin'den, Jilin'den çıkartılmış bir fosil.
Kaç yıllık?
79 milyon yıllık.
Abore 79 milyon milyon yıl.
Milyon yıllık.
Hani kaplanlar evrim geçiriyordu? Aslanlar bilmem ne şekilden şekle giriyorlardı. E buyur. Orijinal fosil. Yeri nerede demiştin?
Jilin'den, Çin'den çıkartılmış bir fosil.
Jilin.
Evet.
Çin'den.
Jurassic dönemine ait.
Evet. Maşallah.
Maşallah.
Baksana dişleri falan.
Evet.
Porselen gibi olmuş artık maşallah.
Maşallah.
Neyse artık şimdi baya bir body yapmış olduk. <laughs> Şöyle evet. İşte efendim Aydın Doğan'ın ekip seyretsinler.
Evet.
Biz bir şey diyorsak ispat ediyoruz.
Evet hocam.
Dedem ne diyor? Hocamız diyor fosil göstertiyor diyor. Tamam. Ama gerçek fosil.
Evet. Evet hocam.
Siz ne gösteriyorsunuz? Boşluk. <laughs> Ulan diyorum fotoğraf göstertin, ona da razıyım diyorum. Fotoğraf da görün, boşluk gösteriyorsunuz. Böyle hava. <laughs> Yani ben olduğum müddetçe evrim teorisi bilmem ne falan öyle tip bir olay olmaz. Arkadaşlarım olduğu müddetçe, benim kitaplarım olduğu müddetçe onlar da yok olacak şeyler değil yani inşallah.
İnşallah.